Savaş? İyi misin sen?
İyiyim Meltem. Hem de çok iyiyim. Abim sonunda cezasını buldu.
Bu ne demek şimdi?
Abimle Aylin bu dünyadan göçüp gittiler demek.
Ne? Bunu gerçekten yapabildiğine inanamıyorum ya.
Ben bir şey yapmadım ki. Aşkları için intihar ettiler.
Dedim değil mi sana? Tehlikeli dedim, yapma dedim.
Meltem, kes sesini. Başım ağrıyor.
Bunlar hiçbir alta yaramıyordu değil mi? Hepsi oyundu.
Yo, gayet faydalı iğneler onlar. Vitamin niyetine. Yapayım istiyorsan sana da bir tane.
Allah kahretsin ya. Onları bile bile ölüme sürükledi. Güçleri kontrolden çıkınca bir daha düzelmeyeceklerini biliyordu.
Meltem, bağırma.
Bu kadar mı gözün döndü senin ha? Bu kadar mı nefret ettin abinden? Katil olacak kadar mı?
Meltem, kes sesini. Kes sesini yoksa...
Yoksa ne? Abini öldürdüğün gibi beni de mi öldürsün ha?
Beni zorlama. Sakın beni zorlama.
Ben seni yanlış tanımışım. Geçmişin yükü altında ezilip giden zavallının tekisin sen.
Meltem. Meltem. Özür dilerim. Özür diledim ama.
Özür diledin. Ben de hemen tamam diyeceğim değil mi? Özür diledin, bitti gitti her şey. Başımı okşadın tamam. Kimse ölmedi, kimse üzülmedi. Savaş özür diledi. Her şey yoluna girdi.
Meltem.
Savaş, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu akşam yalnızca abinin Aylin ölmedi. Bendeki sen de öldün.
Ben gidiyorum, sen geliyor musun? İyi. O zaman arabayı ben alırım.
Koşarak gitsene. Daha çabuk gidersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.